Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem, eğer ki eşiniz sizi hiç kıskanmıyorsa eşinizin sizi çok kıskanmasını sağlayacak bir işlemdir. Bu evliliğin sürecini uzatacaktır. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte işlemin sonucunu göreceksinizdir. Öncelikle ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, cezaevindeki bir yakınınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız onun için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya şahsın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olacağını göreceksiniz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve sonra dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.